Şu anda Uçmakdere'deyiz. Şimdi tekrar yola çıkacağız. İnşallah Çanakkale'ye doğru yolculuğumuzu bitireceğiz.
Evet, Erdem'in görüşlerine katılıyorum.
Lokumlar döküldü ama sağlık olsun.
Abi harika bir gezi oluyor gene her zamanki gibi Turgut. Çok güzel başladık her şeyiyle ama en önemlisi de Uçmakdere'nin tepesinde genç arkadaşlarımızla buluşmak oldu.
Söyleyecek bir şeyimiz yok abi. Kalmadı.
Gülü görecekler, dikeni görmeyecekler.
İnşallah.
Turgut Bey, dostlarla beraber harika bir yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Uçmak Deresi'ndeyiz. Burada gençlerle karşılaştık. Bunlar hepsi de üniversite gençleri, pırıl pırıl gençler. Çok nefis bir hava var. Şu anda Marmara Denizi'nin üzerinde, yüksek bir tepe üzerindeyiz. Çanakkale'ye doğru devam edeceğiz.
Muhtemelen bu yol güzel abi.
Haritadan bakalım mı?
Olur. Şeyden bakalım. Yandex'ten şey.
Geri döneceğiz mi?
Assos. Onun bir alt katı şeyi. Ve Kadırga.
Hadi nereye gideceksek gidelim ha. Dondurma çekti canım ben. Dondurma yiyeceğim.
Abi niye insanlar bu kadar mutlu olmadı ben anlamıyorum. Hayır, yol çok güzel Herkes
abi, ne demek? Mutlu olmayan kim gösterin bana. Kim olan? Kim mutlu olmayan?
Ya,
Bak çok sinirliyim zaten.
Mutlu edelim.
Mutlu edelim sonra.
Hadi içeri içelim.
Apollon diye bir yer var. Orada bir çay içelim, sonra dönelim.
Oradan dönelim.
Tamam. Harika değil mi? Nasıldı yol?
Gayet güzel abi.
Bence de çok güzel. Hı. Haydi bakalım.
Yallah abi, yallah diyor.
Merhaba.
O gün bugündür yani.
Buna hiçbir şey demedim. Bu dedim muhakkak gece
Oradaydı.
Tekrar kaçıracak arabayı.
Ben elendim.
Bas.
Geldim lan, geldim lan. Ay.